Selam dostlar, bugün sizinle Minecraft diyorum. Brawl Stars oynuyoruz. Sizin için facecam açtım. Böyle burada görüyorsunuz. El sallıyorum size. <laughs> Size bir şey diyecektim ben ya. Ne diyecektim? Sizin için böyle şey yaptım. Yeni hesap kurdum. Eski hesabı sildim çünkü sizin için neden olmasın ki? Neyse oynayalım. Sizin için o kadar uğraşıyorum ama siz abone olmuyorsunuz. Neden ya? Neden? Söylesenize neden? Ben sizin için o kadar uğraşıyorum. Şöyle. Çok iyi oynuyorum tabii ki. Bak görüyorsunuz. Şuraya gidelim. Şimdi bitti mi sen? Bitti. Heh. Öldü. Ay ben niye oraya gidiyorum ya? Yanlışlıkla gittim. Dalgınlık işte. Gidelim o zaman. Bak ben çok güzel Darryl ile oynuyorum. Darryl ile çok güzel oynanıyor. Allah'ım ya. Darryl ile çok güzel oynanıyor. Size tavsiye ederim Darryl'i. Baksanıza Darryl 11 seviye yapın. Öf. Hep kazanırsınız. Sen gel lan buraya, hadi gel gel gel. Gel hadi gel gel, teke tek teke tek. Hesaplaşma. Allah'ım ya. Şu kapıyı açıyor ya. Kuzenim sinir etmeye çalışıyor beni. Gel lan buraya. Heh. Öyle işte. Darryl ile hep kazanabilirsiniz. Devam dedik. Darryl'in görevleri vardı, o yüzden seçtim. 5 kişi alaşağı edersem, yani öldürürsem şey oluyormuş. Neydi adı? Bir tane hiper midir şudur kaos hediyesi veriyormuş. Ha bir de 3000'de güç puanı. Bakın burada o 3 tane 3000'de XP veriyormuş. He. Benim şu an şeyim yok ya.
Ha. He. Anladım anladım. Bu bakın şöyle göstereyim. Şu şey mesela aksesuarları, yıldız güçleri ve hiper şarjları güçlendirebiliyormuş. Bu aksesuarlar, bu yıldız güçleri şu sarı olan, bu mor civciv de hiper şarjlar. Çirkin, çirkin ördek yavrusu. <laughs> Şöyle. Oha. Bak bundan 4 tane bulursak Draco veriyor. Oha. Lan iyiymiş. Ben Kaze'yi aldım. Kaze'yi ben oynuyordum sürekli. Eski hesapta. Yine aklıma geldi. Bu ne ya? Dur şunu oynayalım uzaklaşma. Ay. Gözüm ağrıyor ya. Ay, hepsi de çok kötü. Bot. Bot hepsi bot. Yanlış anla. Ay. Bu ne lan? Bir mi? Dur bir vursam ölecek yani. Heh. Aferin. Ağla ağla. Ay. Bot. Hepsi bot. Kandırdım onu. <laughs> Shorts videoma bakın bir yerde ID'mi atacağım ama birazcık güçlendikten sonra ID'mi atacağım. Hayır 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 hayır. Darli, ay Darli diyorum. İsmini unuttum ya. Direkt tek yiyor. Herkes ben de. Ben de dahil herkes tek yiyor. Ay hayır. Lan abi ya. Lan hayır, orada adam olduğunu görmedim. Devam diyelim. Çok sinirliyim şu an. Tekrar oyna. Bittiniz siz. Bilgisayarımdan da video çekeceğim sürekli. İkinci video için yarın saat 6'da şeyde olun. Neydi adı? Ekran başında olun ve beni bekleyin. Video çekip göndereceğim. Ay Allah. Lan! Dur bir dakika lan, bunlar bunu gönderebiliyor muydu? E ben de göndereyim o zaman. Siz bekleyin bekleyin siz bekleyin siz bekleyin siz.
Siz bekleyin. Siz bekleyin. Ben geliyorum. <laughs> Lan nasıl gönderiyor ki bunlar? Aksesuar yok. Hayır. Hayır. Ha. Bu normal. Böyle atıyor. Herkes böyle atıyormuş. Ha. Lan hayır ya. Aga be. Üf. Kaybediyorum ya. Siz bekleyin, siz bekleyin. Siz var ya siz. Siz var ya siz çok şeysiniz. Neydi lan? Ne diyorlardı ona? Ha, çok çakalsınız ha siz. Aa, çok yavaş doluyor. Lan kötüymüş abi. Ben sevmedim bunu. Yenisini istiyorum. <laughs> Ses kalitesi kötü olduğu için özür dilerim. Gel hadi lan teke tek, teke tek lan. Hadi gel lan, hadi gel. Gel hadi gel. Ya hayır ya, vuramadım. Mermim dolma. <sighs> Yeter. Yeter, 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 yeter. Siz bekleyin, siz bekleyin. Ben geliyorum. <laughs> Yeah. Bekleyin, bekleyin, bekleyin. Yeah. Bekliyorum. Gelin hadi gel lan, hadi gel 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 gel. Gelin lan hadi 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 gel. Gel lan hadi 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 gel lan. Korkak. Korkak herif. Gördünüz mü? Ustayım işte. Hop. Ya yok lan, adam sandım. Gel lan hadi hadi gel lan. O ikisi birbirini öldürecek salaklar. Ay. Darlene oynamamın bir sebebi var çünkü Darlene'in görevleri var o yüzden. Ve hesap çok kötü olduğundan dolayı. Lan! Vuracaktım. Mermim dolmadı. Neyse bir kişi öldürdük yine de. Tamam, devam dedik. Neler varmış? Ha, tamam. 3 kişi daha öldürürsem 3000 kazanıyorum. Bir de Anladınız. Bir de kaos hediyesi. Aa. Kaos hediyesini sizin için açacağım. Tek hesaplaşma. Ay, ay yenisini almış. Bunu hiç sevmiyorum ha ben. Yeni karakteri. Ya Brawl Stars var ya. Brawl Stars. Brawl Talk. Block Talk. Brawl Talk. O ne? <laughs> Brawl Talk. Size bir şey diyeceğim. İlk atan hadi hadi hadi. Hadi gelin lan, hadi gel. Lan! Böyle bir şey var mıydı? Niye bana söylemediler? Kendi şeyini kullanabiliyor. Hayırdır be? Hayırdır lan? Ha? Bu sizin için. Bu benim için. Bu abone olanlar için. Bu da like atanlar için. Bu benim için. Bu sizin için. Bu abone olanlar için. Bu da like atanlar için. Bu sizin için. Bu benim için. Bu like atanlar için. Bu da abone olanlar için. Gelmedi. O bu benim için. Bu sizin için. Bu abone olanlar için. Yo ya. Gizemli sandım. Bu like atanlar için. Bu da beni seven kişiler için. Oo, beni seven kişiler. Çok teşekkürler. Selamlar. Bu da bütün arkadaşlarım için. Bu bütün dünya için. Oo, efsane bir bütün dünya için dedim. Bu da hepiniz için. A, Ç, 3, 2, 1, 0. Bastım. O, 3, 2, 1, 0. Bastım. Evet. Ultra, ultra mı varmış? Lan. Bu bütün dünya için hadi. Bu dünya için. Bu herkes için. Bu benim için. Ne olsun, ne olsun, ne olsun. Bu ne adı? Kutuların gelmesi için. O hadi. Ya bu muydu yani? O kadar şey bunun için miydi? Allah'ım ya, bir de ultra geldi ha. Neyse, canımızı sıkmayalım. Süper Ender. Ben ne seçeceğimi biliyorum. 8 bit var. Darly. Ha, 8 bit bence daha iyi. 8 bit seçtim çünkü devam dedim. Al dedim. B A B B. Çok güzel.
8, 9, 10, 11. 3, 3 seviye. Ya altınımız çok az ha. Neyse. 2 saat şov yaptık. Onda da hiçbir şey çıkmadı. Neyse 3 tane var. Bak bunu benim için, abone olanlar için bir de like atanlar için hepsini açacağım. Oynayalım. 3 kişi öldürürsen bitiyor. Bitiyor. Al aşağı atacak. Al aşağı. Oo iyi iyi. Hepsini alalım. Ya hepsi, herkes bunu seçiyor ha, koltuğu. Neden? Nedense artık. Herhalde koltukta daha iyi atılıyor diye bir. Hoppala hoppala. Bu aslında bunlara hiç ihtiyaç yok ha. İhtiyacımız yok bunlara. Lan hayır be. Öf. Tekrar oyna. Canımızı doldursalar tamam diyeceğiz de. Ama yok. Dolduramıyoruz. Dolduramıyoruz. Ekran fotoğrafı almayın. Bunu edit yapın, tamam. Edit yapılacak bir şey yapacağım. Bunu edit yapın. Ve bana gönderin. Ve kendi kanalınız varsa onu da yapın. Bunu edit yapın. Bunu da edit yapın. Lan. Edit yapmayın, edit yapmayın bunu. Bunu edit yapmayın. Ne zaman ne yaparsan istediğiniz yere edit yapabilirsiniz. Eldivenim güzel mi? Sizin için aldım. Daha iyi video çekebilmek için. Hepsi, herkes, hepsi, unuttum ya. Her şey sizin için. Ya bir işe yarasa bunlar da. Burada hep pusu önemli, pusu. Tek canımız var zaten. Oo. Lan. Lan hayır be. Kaybediyorum hep. Neden lan? Neden ya? Aga be. Ben bunu oynamayacağım. Sinir oldum o yüzden. Bu tek hesaplaşmada oynayacağım. Çünkü tek hesaplaşmada daha çok canım oluyor ve daha çok vuruyorum. <laughs> Bakın. Hadi gel lan, hadi gel. He. Bak görüyorsunuz mu benim daha çok canım var diye hemen öldürebiliyorum. Gidelim şöyle. İşlemez kardeş. Hiçbir şey Darry'ye işlemez. İki kere vuruyor. Böyle güm güm diye. Sonra bitiyor. Uf. İkili ha, ikili buldum. <laughs> Lan neden ya internet gitti be. Tam şey yapacağım zaman internet gidiyor. Gel lan korkak, korkak kedi. Korkak korkak. Gel lan hadi gel lan hadi gel. Gel hadi gel gel korkak. Korkak. Bakın gördünüz mü? 3 kişi öldürdüm. <laughs> Devam dedim. Tamamdır. Oo. Bu benim için. Süper annelere gitti. Bu like atanlar için. Destansı gizemli. Hadi efsanevi yok ki. Oo, efsanevi geldi. Bu like atanlar için. O ikili efsanevi. Ya bu muydu ya? Karakter gelmez. Oy! Dur, karakter geldi. 8 bit için. Devam dedim. Tamam, bu da abone olanlar için. Tiu tiu tiu. Ya gitti hemen. Birazcık hastayım ama bayağı hastayım. Ama yine de video çekeceğim. Sizin için. Hepsi sizin için. Ama siz de bir aboneyi çok görüyorsunuz ya. Sizin için o kadar kutu açtım. Yıldızları açtım falan filan şu bu. Ayıp oluyor ama ya.
Star hediyesi. Bu benim için. Sizin için. Abone olanlar için. Bu da like atanlar için. Hayır, hiçbir şey gelmedi. 100. İyidir ya çok. Kaos hediyesi. Kaos hediyesi yani birazcık şey yapıyor da heyecanlandırıyor ama yok. Ya bunlar da tam var yapmışlar. Hilekarlar. Hilekar hepsi hilekar. Gel hadi lan. Gel lan hadi gel. Bak gördün mü? Böyle pışık yağlı kaşık. Gördünüz mü? Bakın. Sen herkesi öldürürsün ha. Oha lan çok vuruyor. Hayır hayır hayır, sıçtık. Pardon yani ağzımdan kaçtı. Sen şimdi bitmedin mi lan? Ha? Sen bitmedin mi lan? Ha? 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 Bittiniz lan siz. Eğer 1000 like gelirse, ya gelmez de, eğer 1000 like gelirse sizin için şey yapacağım. Neydi adı? Harita oluşturacağım. 1000 like gelirse ve devamını çekeceğim. Gel lan hadi gel. Gel lan hadi. Ne yapacaksın? Pardon. Siz var ya siz. Siz ne sevilmeyi bilirsiniz ne yani ne sevmeyi bilirsiniz ne de sevilmeyi. Ne? Ay. Lan. Kutu geliyor. 100 kupa kazanırsam. Neyse arkadaşlar. Burada bitiriyoruz. Yarın saat 6'da görüşürüz. Unutmayın. 1000 abonecik sadece. Herkese 16.000, 1 milyon böyle işte. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.